Dostlarım selamlar. Efsane bir CaseHug videoma hepiniz hoş geldiniz. Hala bedava 1 dolar bakiyenizi almadıysanız nasıl alacağınızı gösteriyorum. Şu görmüş olduğunuz bölüme geliyorsunuz. FBB kodumu uygula dediğiniz anda hem bedava 1 dolar bakiye kazanıyorsunuz hem de bakiye yüklerken %20 bonus kazanıyorsunuz dostlar. Mesela 100 dolar bakiye yatıracaksınız. Siteye 120 dolar olarak yansıyor bakiyeniz. Onun dışında soldan kolay ve güvenilir istediğiniz her şekilde bakiye yatırabilirsiniz. FBB kodumu kullanmayı unutmayın. Şöyle abi 500 dolar değerinde de bir tane bıçak çekilişim var. Linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Hadi kasa açmaya başlayalım. Bu arada arkadaşlar bu bizim ilk çekilişimiz olmayacak. Birçok çekiliş açacağım bu sitede. Hatta yakında burada 20-30 tane çekiliş görebilirsiniz. O yüzden CaseHug'da FBB kodumu mutlaka kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi gelin ilk kasamızı açarak başlayalım. Şimdi 5 tane bu görmüş olduğunuz SWAT kasasından açacağım yavaş bir şekilde. Hızlı açmak istemiyorum. Yavaş bir şekilde açalım. İçinden ne çıktığını görelim istiyorum. Bu arada sitenin sesini açık unutmuşum. Ödüm patladı. 157 dolar aldık. Zarar ettik. Bir tane daha şans vereceğiz abi. Hadi lan. İkinci seferimizde katlar mıyız? Çok güzel. Royal çıkardık. Hadi buradan güzel bir bıçak. Hadi güzel bir bıçak. Ah be. %1 şansla görmüş olduğunuz bıçak geldi. Toplamda 300 dolar almış olduk. Şöyle bir bakalım. Kaç para verdiğimizi unuttum. 325 dolar verdiğimiz için o çıksa bile zarar etmişiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Buradan kar edene kadar devam edeceğiz. 228 geldi. Biraz da hızlı açmak istiyorum. Royal geldi lan yine. Hadi oğlum. Survival Knife. Yani ne kar ne zarar diyebiliriz. Bir tane daha hızlı açtık. Kar edemedik. Devam ediyorum. Zınk. Yine olmadı. Devam beyler. Harbiden çıkartana kadar devam lan. Hadi oğlum. Gelmedi. Devam ediyoruz. Zınk. Şu anda hatta bir bıçak çıkarsa direkt onu da çekilişe koyuyorum beyler. Bu kadar bak. Bu kadar netiz. Bundan sonra CaseHug'da inanılmaz çekilişler yapacağız. Hatta şunda ne yapalım? 5 dolar yapalım abi. Direkt kaydet diyorum. Çekilişimiz başladı arkadaşlar. FBB kodumla 5 dolar bakiye yatırdığınızda iki çekilişe de aynı anda katılabileceksiniz. Yetmedi. Sürekli çekiliş açmaya devam edeceğim lan. Sürekli. Hadi biraz da kasa savaşı yapalım. Şöyle ne ekleyelim mesela? Bestseller'da ne varmış? Kingdom kasası. 10 tane açalım bu kasadan. Ne yapalım? 3 kişilik olsun. Normal klasik modda olsun. Direkt abi rastgele botlarımızı da ekleyelim. Kasa açmaya kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi ilk kasamız tırt oldu bizim için. 11 dolar, 3 dolar çok kötü. Yani 46 dolar bir kasadan bu kadar kötü itemler çıkarmayı beklemezdim. Ama hiç sıkıntı yok. Elbet güzel bir şey de çıkartabiliriz diye düşünüyorum bu kasalar arasından. Hadi dördüncü kasa. Hala bir tane para eden item çıkartamadık. Umarım bu şanssızlığımızı bir tane bıçakla comeback attırabiliriz. Hadi oğlum, yine olmadı.
Evet, hiç problem değil aslında. Hala 4 kasa var. Kazanabilme şansımız da var. Ama bir tane Royal çıkarsaydık güzel olurdu. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ah be. Betty botuna gitti beyler Royal. Şimdi buradan %100 bıçak alacak bu lavuk. Oha. İnanamıyorum. Adam 8000 dolar karambit çıkardı. Kafayı yiyorum beyler. Kafayı yiyorum. 8000 dolar karambit çıkardı bot. Bak 465 dolar verdi. 20 katına katladı bakiyesini. Gerçekten üzücü bir durum. Şu kasa savaşını kazanmayı gerçekten çok isterdim ama maalesef olmadı arkadaşlar. Ne yapalım? Bir kasa savaşı daha yapacaktım ama yapmıyorum lan. Ben sizlere çekiliş açmak istiyorum arkadaşlar. Kingdom kasasından mı açsam, farklı bir kasadan mı açsam bilmiyorum ama bu arada bedava kasalarınız da var bu sitede. Onları da açmayı unutmayın. Bakiye yatırdığınızda bu bedava kasadan sizlere inanılmaz çok veriyor. Mesela benim şu anda 900 tane bu kasadan açma hakkım var. Hızlı hızlı açıp bir gün bir videoda tüm bunları eriteceğim lan. Şu an içerik olarak bu geldi aklıma. Sadece bu 900 tane bedava kasayı açıp bir tane içerik yapacağım sizlere. Onun dışında level kasalarınız var. Bu level kasalarınızı da açabilirsiniz. O da yetmezmiş gibi bir de etkinlik var arkadaşlar sitede. Her kasa açtığınızda falan etkinlik bakiyesi elde ediyorsunuz. Bunu da markette harcayabiliyorsunuz. İster buradan site bakiyesi alabilirsiniz, ister kasa alabilirsiniz, ister item alabilirsiniz. Bakın mesela satın ala tıkladım ya. Bu item <coughs> direkt benim site envanterime düştü. Buradan da Steam'den al dediğim anda CS envanterime gönderiyorlar. Haberiniz olsun. Etkinlik bakiyelerinizi de kullanmayı unutmayın. Şimdi Lord diye bir kasa gördüm. Hemen 5 tane açacağız abi bu kasadan. Hızlı bir şekilde açmak istemezdim ama feci bir zarar ettik. Bir tane de yavaş açacağım. Bakalım içinden neler çıkıyor onu görmek adına. Şimdi Arit geldi ama neyse, çok güzel katlattı bu arada harbiden. Az önceki zararımız da kâra dönüştü bir anda. Bir şans daha verelim bu kasaya. Hadi oğlum. Zınk. Yani yine güzel lan. Yine 1700 geldi. Son bir kez daha açsak mı? Ya 1000 dolar verip 1700 1700 aldık. Çok güzeldi. Umarım bu sefer çok fazla batmayız. Ne geldi? Bir tane daha Icarus Fall. Abi çok güzel. Full karla kapattık bu kasayı. Daha fazla açmayacağız tabii ki de. Eğer sizler de bir kasadan katladıysanız beyler, o kasadan daha fazla açmamanızı öneriyorum. Çünkü mesela ben şu anda açıyorum katlıyorum ya, birileri gelip muhakkak bu kasada batmıştır diye düşünüyorum. Ben de öyle bir kafa var. Şimdi bu Snake kasasından da birazcık açacağım. 60 dolar fiyatı var. Shadow Daggers Gamma Doppler. E kardeşim ben durmam. Bunu gider çekiliş yaparım. Hatta şöyle yapalım abi, envanterden ekle diyelim. Tiger Tooth'u da ekliyorum. Shadow Daggers'ı da ekliyorum lan. Bu video sizleri çekilişe boğacağım beyler. Hadi bunlar da 10 dolar olsun. Yani şu anda CaseHug'da FBB kodumu kullanıp 10 dolar bakiye yatırdığınızda bu görmüş olduğunuz 4 bıçak çekilişine de katılabiliyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey Giveaways bölümüne tıklayıp promosyon koduna FBB yazıyorsunuz abi. Burada benim bütün çekilişlerim yükleniyor.
Şu an yeni açtıklarım yüklenmedi ama buradan görebilirsiniz siz bu videoyu izliyorken. O yüzden FBB kodumu CaseHug'da kullanmanız çok önemli. Şimdiden çekilişime katılacak herkese bol şans diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.